Suadiye Övenç 4 Mayıs 1991 yılında Karaman'da dünyaya geldi. Baba kökeni Selaniklidir. Suadiye isminin anlamı mutluluk olup çok eskilere dayanır. İstanbul'un en nezih yerlerinden olan Suadiye semti 2. Abdülhamit zamanında Maliye Nazırı olan Reşat Paşa'nın kızı Suat Hanım'a ithafen verilmiştir. Suadiye'nin ismi buradan gelmektedir ve bu adı ona anneannesi koymuştur. Küçük yaşlardan itibaren müziğe ilgi duydu ve ailesinin desteğiyle kendisini geliştirmek için piyano ve şan dersleri aldı. Ses eğitimi ve şan derslerini İstanbul Devlet Opera ve Balesi opera sanatçısı bariton Alp Köksal'dan, İstanbul Devlet Opera ve Balesi opera sanatçısı ve 2008 Leyla Gencer Şan Yarışması birincisi soprano Nazlı Deniz Boran'dan, Mimar Sinan Üniversitesi Şan Pedagogu Palyam Konyak'tan, Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuarı'nda opera şan eğitimi alan ve birçok pop yıldızı eğitim veren Aylin Taşer ile şan derslerine devam etmektedir. Suadiye'nin ses türü sopranodur. Suadiye, Beykent Üniversitesi'nden mezun oldu. SAE Teknoloji Koleji'nde Ses Mühendisliği Okulu'na gitti. Suadiye, besteci ve şarkı sözü yazarlığı kişiliği ile de ön plana çıkıyor. Sanatçının kendisine ait birçok bestesi ve şarkı sözü bulunuyor. Dans eğitimini bachata, salsa, hip hop, R&B üzerine alan Suadiye, müzik ve dans bir bütün olarak gördüğünden sahne şovlarına önem veriyor. Sanatçının kendi adını taşıyan pop ve R&B şarkılardan oluşan ilk albümü yayımlandı. Albümdeki tüm şarkıların söz ve besteleri Suadiye'ye ait. 2016 yılına hızlı bir giriş yapan Suadiye, Ocak ayında Cesaretim Yok ve Mayıs ayında çıkardığı Aşkça şarkılarının yanı sıra yaz sonunda sözü ve müziği Sezen Aksu'ya ait olan yepyeni ve hareketli şarkısının kayıtları için stüdyoya girmiştir. Şarkının aranjesi Ozan Çolakoğlu tarafından yapılacaktır. Suadiye, Sezen Aksu ile tanışması ve birlikte çalışmaya başlamasını müzik kariyerinde bir dönüm noktası olarak görmektedir.